Ee, şeye manşete gelelim, manşete gelelim. Manşet bu, bugünün manşeti bu. yüz altmış sekiz binlik işte bak e, emekli iki bin lira zam bekler. Sanki dilenciye para veriyorlar. Sanki lütuf yapacaklar. Onun kararını bile e, veremiyorlar. Asgari ücretli zam bekler. Orada zam yok diyorlar. Erdoğan'ın gelmesi bekleniyor ülkeye ki özür dilerim. Zam var mı olmayacak mı onu öğreneceğiz. Çarşı pazar pahalı halde. İnsanlar istediklerini alamıyorlar. Gördüklerini alamıyorlar. İmrenerek bakıyor birçok insan. Yani rafta var ama para yok cepte. Alamıyorsun. E işte acı tabloyu verdim size. İstanbul'da yaşanan olay. Şimdi gelelim tüm bunlar yaşanırken iddia şu, Sözcü gazetesinin iddiasıydı bu. yüz altmış sekiz bin liraya yemek yemiş iki A K P'li ve e, biz de onu merak ediyoruz. Gerçekten yüz altmış sekiz bin lira verip yemek yediniz mi diye o soruyu soruyorum ben size. Kim bunlar? Bunlardan bir tanesi Metin Kıratlı diye biri. E, ismini duyarım ben. E, Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı. E, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı e, Metin Kıratlı. Diğeri de Ankara İl Başkan Yardımcısı Serkan Korkutata. Bu iki kişi e, Bodrum'a giderler. Tamam mı? <laughs> Bodrum zaten herkesin mekanı. E, zenginlerin mekanı. Ondan sonra Bodrum'da e, bir otel var. O otelin de ismini e, şurada yazdım ben. Dur bakayım. E, Mandarin Otel. Mandarin Otel diye bir otel var. Gök, e, Göktürk'te. Oraya giderler. İki kişi oldukları söyleniyor. Masaya oturuyor beyefendiler. E, Ferdi Baba varmış orada. Herhalde Çeşme'deki Ferdi Baba diye tahmin ediyorum. O Ferdi Baba'ya sattılar çünkü. Evet, çünkü Ferdi Baba gerçek Ferdi Baba da değil. Onu bir grup aldı diye biliyorum. Ondan sonra yaygınlaştılar. Oraya da Mandarin'e de Bodrum'da da ki bu otele çok lüks bir otel zannedersem. E, orada bir restoran açmış. Şimdi iddia o yönde. Bu iki kişi gidiyor. İki kişi olduğu söyleniyor. E, Metin Kıratlı ve Serkan Korkutata masa kuruyorlar kendilerine. Artık nasıl bir masaysa daha sonra hesap geliyor. <laughs> Hesap yüz altmış sekiz bin T L. Arkadaş bir, bu iddia doğru mu? Tamam mı? Ya, doğru mu diye soruyorum ya. Diyebilir ki sana ne benim yediğim. Hayır, senin yediğin benim için önemli. Çünkü sen e, ülkeyi yönetenlerden iki kişisin. Ve ülke bu kadar mağdurken, ülke bu, bu kadar meteliğe muhtaç haldeyken, bu kadar zor durumdayken sen bunu yapamazsın. Yok, senin lüksün yok. Ben yapabilirim. Ben alnımın teriyle para kazanıyorum. İstediğim kadar da harcayabilirim o parayı. Tamam mı? Devletle bir işim yok, bilmem neyle işim yok. Kazandığım para helal para, vergisi sonuna kadar verilmiş para. Hem YouTube'da hem çalıştığım yerde. Ben yaparım. Kimsenin de umurunda olmaz. Sen yapamazsın. Sizin öyle bir lüksünüz yaparsanız da onu gizli gizli yapmak zorundasınız. İşte o ıstakoz yiyenler, saati koluna takanlar gibi e, iki kişiden bahsediyoruz. Ha, bunu sorayım ben. Metin Bey, gerçekten bu iddia doğru mudur değil midir? Veya Serkan Bey, bu iddia doğru mudur değil midir? Doğru ise bu bir, bir de indirim de yapılmış olabilir. Bence bunda bir indirim de vardır diye tahmin ediyorum. Koskoca Cumhurbaşkanlığından iki kişi gidecek. Biri e, ilçe başı, il başkan yardımcısı olacak. Mutlaka indirimi de vardır onun. Bir on beş, yüzde on beş, yüzde yirmi indirim de yapmışlardır. Her neyse yüz altmış sekiz bin lira doğru ise ne yediniz? Çok merak ediyorum.
Yani ben de masa kültürünü bilen bir insanım az buçuk. Restorana giden bir insanım. Gerek işte kebapçısı olsun, balıkçısı olsun, e, lüks yerde olsun veya ne bileyim salaş yerde olsun. Üç aşağı beş yukarı bilirim. Çok merak ediyorum ya. Ne yediniz? yüz altmış sekiz bin liralık eğer doğruysa o masada ne olması gerekiyor? Ben tahmin ediyorum. Bir kere e, deniz balığı yemişlerdir diye, e, yani Laos, Maos gibi şeyler yemişlerdir diye tahmin ediyorum. Istakoz mutlaka vardır masada. Bak. Istakozsuz, böceksiz olmayacağını tahmin ediyorum ben. Kalamar mutlaka vardır. E, karides mutlaka vardır. Alkolsüz olacağını tahmin etmiyorum. Yani öyle yanında ayran içtik, şalgam içtik, su içtik falan ben olduğunu tahmin etmiyorum. Al Ayranın olacak iş değil ya. Bu suyla olacak iş değil. Alkolü de mutlaka bunun vardır. Tabii. İçersen de iç. Benim hiç umurumda bile değil. Senin kitlen nedir onu bilemem. Yani benim umurumda değil. İçen insan olduğum için içmeye de saygım vardır. Ama alkolsüz bunu tutturamazsın. Mümkün değil. Mümkün değil. Ee, ve e, ıstakozsuz zaten olmaz. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Böyle yüz altmış sekiz bin liralık bir masa nasıl kuruldu? Bu hesabı gerçekten ödediniz mi? Bunu öderken hiç vicdanınız acımadı mı? Ülkenin emeklisini, ülkenin işçisini, ülkenin fakirini, fukarasını bak yüzde elli olan indirim kartını yüzde ona çekti diye insanlar isyan ediyorlar. İstanbul'da öğrenci otuz yaşını geçmiş olan insanlar. İnsanlardan o kadar acı içerisinde, insanlar o kadar zorluk içerisinde. Siz gerçekten gidip bu parayı verdiniz mi? Bana sana ne deme. Sana ne deme? Çünkü ben kazandığım helal parayı harcayabilirim. Kimseye de hesap vermiyorum. Ama siz hesap vermek zorundasınız. Gerçekten kendi ceplerinden mi ödediler acaba bunu? Bak bir de o soruyu sorayım. Kendi kredi kartlarından mı ödedi? Bir kere o tonla yüz altmış sekiz bin lirayı yanında taşıması mümkün değil. Valiz götürmesi gerekiyor. Büyük bir ihtimal kredi kartı. <laughs> Acaba kendi kredi kartları mı yoksa e, Cumhurbaşkanlığına ait bir kredi kartı var mıdır? Onu da bilmiyoruz ki. <laughs> Onu da öğrenmek istiyoruz ki. Öncelikle e, Metin Bey ve Serkan Bey, bu iddia doğru mudur değil midir? Ben buna cevaplamanızı istiyorum. Umarım değildir. Umarım değildir. Ve e, iki Tabii canım, Metin Kıratlı dediğimiz kişi en yüksek devlet memuru ya. Tabii ki Serkan, Serkan Korkutata A K P'nin Ankara İl, İl Başkan Yardımcısı. Bunlar önemli insanlar. Sorumu tekrar ediyorum. Ya birkaç yerden de maaş aldığı söylenir. Metin Bey değil mi? Evet evet. Tabii tabii. Evet evet. Ee, şimdi bu, bu iddia doğru mu? Ee, ne açıklama yapacaksınız? Doğru ise gerçekten iki kişi miydiniz? Ve iki kişi yüz altmış sekiz bin liraya ne yediniz arkadaşlar? Şimdi hani yiyin efendiler yiyin diye Cem Karaca'nın o bir şarkısı vardı ya. Onun sözlerini buldum ben. Onun sözlerini bir size okuyayım. Şöyle diyor bak. O zamanda da yiyenler vardı. Şimdi de yiyenler var. Bu sofracık efendiler halkımızın varı yoğu hayatı, kan ağlayan, can çekişen halkımızın. Bekler sizi efendiler, önümüzde titrer durur. Ama sakın çekinmeyin. Yiyin, yutun, yiyin, yutun. Yiyin, yutun, şapur şupur. Yiyin efendiler, yiyin. Bu iştah veren sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, patlayıncaya kadar yiyin efendiler, yiyin.
Ve işte Türkiye'deki durum bu. Ve bu durumda e, geldim, e, Cem Karaca'nın şarkısıydı bu. Güzel bir şarkıydı ve bu güzel şarkıyı da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü neden paylaşmak istedim? E, önemli olduğunu düşünüyorum ki Tevfik Fikret'ti değil mi sözlerin? E, bir, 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 bir bakar mısın ona? E, bakarsan sevinirim. E, işte Türkiye'nin halini özetliyor. Hani yukarıdakiler ve aşağıdakiler dedi ya bir vatandaş. Aynen yukarıdakiler ve aşağıdakiler olarak e, özetlenmiş durumda. Alın size şeyin bir e, ne denir ona? İstakozun bir başka, tabii Tevfik Fikret tabii ki. E, yani istakozun bir başka versiyonu bunlar. İstakozun bir başka versiyonu. Ondan sonra da halka dokunun, halka edin, işte halkı işte biz e, halk sizi şu kadar seviyoruz, böyle seviyoruz. İşte meydanlara giderler, çay atarlar, oyuncak atarlar çocuklara. Diğer taraftan da eğer doğruysa e, sabır dilerler. Ha, Mehmet Şimşek de sabır diledi. Onu da dedim mi bilmiyorum ama Erdoğan da istiyor değil mi? Sabır sabır. Evet. İşte e, maalesef böyle e, insanlar var. Doğru, doğruysa yazıklar olsun ya. yüz altmış sekiz bin T L eğer hesap ödediysen siyasetçi kimliğini. Sen siyasetçisin ve o siyasetçi kimliğiyle bunu yaptıysan yazıklar olsun. Emekli orada iki bin T L para bekler. Asgari ücretli on yedi bin iki liraya çalışır. Sen yüz altmış sekiz bin lirayı orada öde. Acaba gerçekten kendi parasıyla mı ödedi yoksa bir kredi kartı falan var mı Cumhurbaşkanlığı'nın böyle özel kart, özel harcama kartı gibi bir şey? Olabilir de bunlar. Yani kendi paralarını da harcamazlar bunlar. O yüzden merak ediyoruz. İki beyefendiye de soruyorum. Söz hakkınız var tabii ki. Yazılı olarak bildirin bana. Ben buradan okuyayım. Ee, gittiniz mi, gitmediniz mi? Ee, yediniz mi, yemediniz mi? Doğruysa ne yediniz? Ee, bir tanesi haram olsun demiş. <laughs> İşte böyle de insanların tepkisini çekerler. Bakalım ne cevap gelecek? Açıklayacaklar mı veya cevabı hep birlikte göreceğiz. Bir de